Modern insan için başkalarının hayatı daha önemli. Başkalarının hayatlarını gözetliyor, onlardan bilgi devşiriyor ve kendi sıkıcı hayatlarımıza bir nebze renk katmak istiyoruz. Kimin kiminle mutlu olduğu, kimin kiminle mutsuz olduğu ya da kimin kime ne söylediğiyle ilgileniyor ve bütün dikkatimizi insan ilişkilerinin bu yönüne yöneltiyoruz. Artık onulmaz bir sahtelik, onulmaz bir yalnızlık içerisindeyiz. Yalnızlığımızı giderecek en kestirme ve en etkili yol ise dizi izler gibi başka yaşamları izlemekten geçiyor. Toplumsal ilişkilerimiz açık bir şekilde Netflix'leşti. Başkasının acısı, başkasının aşkı, başkasının mutluluğu tek gündemimiz. İnsanın kendi varlığına, dünyada bulunma amacına veremediği anlam, büyük bir anlamsızlık içerisinde başkalarının yaşamlarıyla oyalanarak aranıyor. Nafile bir çaba. Oysa Tanrı'yı çözmek çok zor değil. Yaşamı anlamlandırmak da öyle. Yalnızca gözyaşlarınız doğru yerde ve zamanda akarsa, sevginiz doğru yere ve kişiye ulaşırsa, cesaretiniz kırıldığında Sisyphos'un kayasını zirveye bir kez daha taşımak üzere doğrulursanız, artık Tanrı sizin içinizde çözülmüş olacaktır. Bugün kitap önermeyeceğim. Çünkü insan kendi tedrisatından geçmeden okuduğu hiçbir kitaptan istediği gibi faydalanamayacaktır. Bir dizi izler gibi başkalarına dikkat kesilenler, kendi içlerinde sürekli büyüyen boşluğu doldurabilmek adına daha fazla izleyecek, daha fazla didinecek ve en sonunda daha büyük bir boşlukla kendilerini tüketerek bu dünyadan göçüp gideceklerdir.